Kardeşim Tezcan doğduğundan beri paraya inanılmaz düşkün biriydi. Bayramda mesela harçlıkları topladıktan sonra benimkilere, üstüne kuzenlerinkine falan göz dikerdi. Hatta bir keresinde kendi doğum günümde 50 lira harçlık almıştım. O zamanlarda 50 lira inanılmaz büyük bir paraydı. 3-4 kere İskender yiyebiliyordun yani o paraya. Bunu gören kardeşimse ortalığı dağıtıp hüngür hüngür ağlamaya başladı. Sebebi de neden bana değil de abime para verdiniz? Ya benim doğum günüm değil mi? Sen niye harçlık alıyorsun? Yok, bir türlü dinlemezdi. Bu huyu yüzünden Tezcan çok iyi para biriktirebiliyordu. Ben de bunu biliyordum tabii ki. Her ne kadar ben de para biriktirsem de Tezcan'ı kafamda yedek olarak belirlemiştim bile. O zamanlar bir hoşlandığım kız vardı. Daha böyle yeni yeni çıkmaya başlamıştık. İlk kez de bir buluşma ayarlamıştım. İnanılmaz heyecanlıydım ama bir görseniz. Tabii haliyle biriktirdiğim tüm paraları alıp cebime koydum. Buluşma günü de çıktım, buluşacağımız yere doğru gidiyorum. İşte otobüse bindim falan derken neyse vardım. Tam da yaklaştığım zaman içim rahat etsin diye parayı tekrar kontrol edeyim dedim ve param yerinde yoktu. Büyük ihtimalle düştü ama nereye düştüğünü bilmiyorum. Tabii ben bunu fark edince öyle bir korktum, öyle bir telaşlandım ki otobüse bindim, o kadar yolu geri döndüm. Nefes nefese içeri girdim. Tezcan o sırada da tabletten oyun oynuyordu. Durumu nefes nefese anlattım. İlk başlarda ya hayır ya bırak istemiyorum vermeyeceğim dese de yalvar yakar bir şekilde alabildim. Dedim bak ne istersen yapacağım, şu günü bir atlatayım diyerek. Bunu deyince verdi. Ben de tekrar telaşlı telaşlı gittim, kızla buluştum. Bir şekilde o günü normal bir şekilde atlatabildim. Tabii Tezcan sayesinde. Ama işler burada bitmiyor. Eve gelir gelmez Tezcan'ın şeytani gülüşüyle karşı karşıya kaldım. İşte orada eline düştüm. Hayır, bir de sinir bozucu olmaya başladı bu durum, anlatamam. En ufak kızmamda anneme söylerim deyip susturuyordu bir de. Bana para verince elemanda ayrı bir hava oluşmaya başladı. Sürekli iyi davranmamı istiyor. Yani o abi, bense kardeş olduk. Rolleri değiştik tamamen. Bu yüzden de istesem de zorbalayamıyorum. Tabii bir süreden sonra benim abilik duygularım kabarınca yeter be deyip ipleri elime aldım. Birkaç kere güreştikten sonra istediği bir oyuncu ekipmanını aldım. Hemen de sustu zaten. Benimle pazarlık yaptı bildiğiniz. Hem paramı kaybettiğimi anneme söylemeyecekti, hem de onun verdiği paranın daha fazlasına bir ekipman aldırdı bana. Ama o abi gibi davrandığı zamanki gıcıklığını hiç unutmam. O günden sonra Tezcan'dan çok nadir böyle aşırı ihtiyacım varsa para istedim. İnsanın başına kakıyor çünkü. Hepinizin başına gelmiştir. Kardeşinizin böyle parası çoktur, sizin paranız yoktur. O anda kardeşinize gidersiniz, böyle bir yalakalık yaparsınız. Dersin ki işte sen bana ver, canımsın, ciğerimsin, bir tanemsin falan filan. Ama kardeşiniz paraya düşkünse iş biraz sıkıntıya binebiliyor işte. Öyle işte dostlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.